Aslında çok yakın kapı komşumuz Ukrayna ile ilgili Türkiye içerisinden ticaret yapan binlerce bizim sanayicimizin olduğu bir gerçek. Ya oradan ürün alıyor ya buradan oraya bir ürün satıyor. Şu anda savaş olan bir ülkeye ne mal satabilirsiniz ne de oradan mal alabilirsiniz. Bugün almış olduğumuz kararlarda iki arada bir derede durduğumuz yerde yarın hem Rusya ile hem de Ukrayna ile kötü olacağımız kaygısı iş adamlarımızda var. Biliyorsunuz ki Rusya bir dönem Türkiye ile bir uçak düşürme meselesi yüzünden Türkiye'ye turist göndermiyorum dedi ve Türkiye'ye Türkiye'den gelecek turistlere de vize uyguluyorum dedi. Bir vizenin yüz seksen dolar olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. yüz seksen dolar bugün üç bin T L civarında bir rakam yapar. Bugün eğer Rusya'ya gezmeye gidecekseniz sadece üç bin T L vizesine para vereceksiniz. Ama biz Ruslar Türkiye'ye yeter ki gelsin, her şey dahil otellerimizde misafir edelim dediğimizde üç değilse de altı liraya on liraya uçak dahil tatil yaptırıyoruz. Bir kişinin gidemediği yere bir aileyi, bir grubu Türkiye'ye getirip misafir ediyoruz. Bu dengeleri bozduğunuz takdirde bir önceki yılın turizm gelirleri kaybolacak. İş adamlarının kaygısı, turizmcinin kaygısı bu anlamda. Bugün ben Rusya'dan ve Ukrayna'dan bu sene turistin gelmeyeceğini, şu anda Erciyes Dağı'na gelmeyen, iptal edilen rezervasyonlarla Ukrayna ve Rusya gruplarının çok net görüyoruz. Bunun da yaza yansımaları Rusya'da, Ukrayna'da bugünlerde tatil almaları ile ilgili bir durumdu ama bugün bu tatili almıyorlar. Turizmci böyle kaygılı, iş adamlarımız da biraz önce bahsettiğim gibi mal satamayacak, mal alamayacak. Yani kapınızın önünde bir savaş varsa mutlaka bundan biz zarar görürüz. Bu sessiz kalmak değil, bir taraf olmayı gerektirir. Taraf olup biz bir dost da kazanabiliriz ama gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de iş adamları iktidardan korktukları için konuşmuyorlar. Ama bunu yaz dönemi gelince turizmci konuşacak. Birkaç ay sonra da iş adamlarımız konuşmaya başlayacak. Çünkü kızdıkları zaman Türkiye'nin domatesine bahane bulup almıyoruz diyen bir Rusya, bir Ukrayna ile karşı karşıyayız.